Ay kimlere sorayım? Nerelere gideyim? İçiyorsak sebebi belli. Söylenenler hayır mı şer mi? Bilemiyorum ki. Nereden bileyim? Kimlere sorayım? I don't, Allah'ım ben nereye düştüm ya Rabbil Alemin.
Ya sen tam yerine düştün İrem'im ya.
Merhaba Zafer Bey, nasılsınız?
Ya sağ ol, senin bokunu yeriz biz ya. Bokunu yeriz ya.
Çok teşekkür ederim. Ne olur yemeyin.
Ne olur sıç yüzümüze sıç. Ne torbala ver bize ya. Şu müziği kapat da sohbet edelim ya.
Kapattım.
Bir aç aç müziği aç.
Derincim, merhaba Derincim, sen nasılsın?
Müziği aç.
Çünkü yabancı.
Müziği aç.
Derin sen nasılsın Derin?
Müziği açar mısın?
İhtiyaç her zaman var. Ney var sende? Derin ne olur konuş benimle. No, of. Ne güzel TikTok be.
300 puanımız var mı? Arkadaşlar <laughs> ben buraya ait değilim. Ne olur 300 puan atın.
Deniz arkanı bir dönsene Deniz, bir döner misin kamerada? Ne olursun göt deliğini yalarım ya.
Ben Ay arkadaşlar sesi bugün
Oğlum o nasıl ses lan?
çok şey.
Çocuğu.
O nasıl ses amına kodumun derini?
Ay arkadaşlar çok terbiyesizce konuştu.
O erkek bence.
Umarım
Zafer bu arada.
Ay ananı sikeyim derin ben senin ya.
Nasıl anladım ama?
Neyse ya. Bu saatten sonra ne fark eder aga? Yattı balık yan gidiyor İrem. Ya sen ya derin. Bir gün biriniz sikileceksiniz.
Ama bak ben sana hakaret etmiyorum Zafer abi. Niye bana küfür ediyorsun?
Hakaret etmedim ki, hani birinizden biri mecbur vereceksiniz diye düşünüyorum.
Hadi abi ben yapamam öyle şeyler. Bak lütfen öyle küfürler etmeyelim. I don't.
İyi tamam sen verim o zaman Derincim, sen verir misin?
Hırrım. <laughs> Bak bana küfür ettirme. Ban yerim. Bak, bak sus. Sakın bir daha.
Gerçi seni niye sikeyim ki ya? Sen aynı Konya gibisin.
Bir daha bana sakın küfür etme. Çok felaket söverim.
Dümdüzsün amına kodum ya.
Bak ban yerim. Bak sakın bak.
Senin niye göğüslerin yoktur? Göğüslerin niye yok?
Beni sinirlendirme.
Göğüslerin niye yok senin?
<laughs> Sabır. Dede ne diyor ya?
Derinin bile göğüsleri var.
Terbiyesiz.
Çok terbiyesiz.
Derincim bir arkayı gösterme şansın var mı ya bir domalma? Derin Hanım. Ya senin olsun be. Senin yarrağını yerim ya. Of.
Ben Zafer'le kaldık. Zafer küfretme Zafer. O dişlerinin arasına tren garı geçer dişlerinin arasından Zafer. Tren garı geçer Zafer dişlerinin arasından. Dur yine alayım arkadaşlar. PK istiyor. Yine alayım, PK istiyor zaten. Yeter kazandım. <clears throat> Arkadaşlar sakın büyük hediye atmayın. Hiçbir türlü geçemem zaten. Sakın büyük hediye atmayın arkadaşlar. Sadece beğenin. Büyük hediye hiç atmayın çünkü geçemem. Gerçekten. Geçemem yani. Sakın büyük hediye atmayın arkadaşlar. Sakın sakın. Boşuna kaybetmeye gerek yok. Şarmato. Sakın büyük hediye atmayın arkadaşlar. Sakın.
Sen nerede kalıyorsun Derin Hanım?
Beni desteklediğinizi biliyorum.
Derin Hanım.
Sadece beğeni yapın arkadaşlar. Zaten geçemeyeceğiz. Görüşürüz. Ay Zafer iyi ki doğdun. Ama küfrediyorsun. Sesini açamam. Gerçekten küfrediyorsun. Gerçekten küfür.
Etmeyeceğim.
Arkadaşlar sakın büyük hediye atmayın. Küfür ediyor arkadaşlar. Küfür ediyor. Yayının bana alacak.
Siktir git ya. Orospuya bak ya. Siktiğimin transı ya. İstanbul'da mı be beyler? Acil net bilgi lazım bana. Acil net net bilgi lazım. Sallayıp durmayın sizi sikerim. Orada burada demeyin. İstanbul'da mı? Net bilgi lazım beyler. Kesin bilgi lazım. Kesin. Değil. Manisa, Samsun, İstanbul, Yozgat, Sivas, anan, amı, yaz. Yaz kızım.